Sistem üzerinde yine raporlamalara göz atabiliriz. Ee, ürünler seçeneğinin altında bulunan raporlar kısmına girerek burada tarih bazlı bir e, filtreleme yaparak e, ürünün burada adetini, kazancını, e, gelirini, ürün toplam alış fiyatını ve ürünün toplam satış fiyatını adetlerle çarparak tabii ki birim fiyatları hesaplayabilecek bir bölüm mevcuttur. Burada bakiye, gelir gider toplam gibi seçenekler e, gösterilmektedir. Yine bu e, bizim daha eski e, demo sürümlerdeki varyantlı satışlarımızdan en çok satan varyantı hesaplayabildiğimiz bir bölüm, oluşturulan ürün ve güncellenen ürün bölümleri mevcuttur. Burada bir haftalık çizelgeyle oluşturulmuş e, satış fiyat cirolarını daha doğrusu gösterebileceğimiz bir alan mevcuttur. Bu kısım cirodur. Bu kısımda yani iki kısımda cirodur. Birisi toplamı, yani belirtilen zamanı göstermektedir. Bu da e, hesaba vurduğumuz zaman e, günlük satışı hesaplamaktadır. Yani e, burada yedi kalem e, bir veri var. Bunu yediye bölerek buradaki toplam günlük hesabı göstermektedir. Ancak e, esas günlük satışı da buradaki sol taraftaki veri göstermektedir. Daha doğrusu ortalamasını alıyor desek daha mantıklı olur. Buradan tarihleri filtrelediğimiz zaman buradaki aşağıdaki tarihler de değişecektir. Tüm veriler değişecektir. Eğer ürünleriniz iadeye dönüyorsa iade e, kısmı da burada listelenecektir. En çok satan ürününüzü burada görebilirsiniz. En çok iade edilen ürününüzü burada listeleyebilirsiniz. E, üründen en çok gelir elde ettiğiniz ürünleri burada listelenecektir. Ve e, girilen ürün adetini buradan takip edebilirsiniz. Bugün yirmi üç adet ürün girilmiş mesela. Buradan bunları takip edebiliyoruz.